<laughs> Günaydın. Aşırı doğal bir home office günlüklerine hoş geldiniz. Yani dün, belki dünkü videoyu izlemişsinizdir. Hafta sonu pazar akşamı içli köfte yaptık. O yüzden <laughs> geceye kadar süren bir içli köfte yapımıydı. Hepsini buzluğa atmak zorunda kaldık çünkü çok geç oldu saat ve yiyemedik. <laughs> O yüzden çarşafları değiştirecek vakit olmadı. Zaten içli köftenin son kısmını buzluğa attığımızda artık bayılmak üzereydik. O yüzden bugüne kaldı. Bir bakıma da iyi oldu aslında. Çünkü bu hafta sadece 4 gün ve biz 4. günün akşamında, yani 3 gün sonra akşam Brüksel'e gidiyoruz. O yüzden bu hafta çok kısa bir hafta olacağı ve gelecek hafta da çok kısa bir hafta olacağı için belki bu hafta çamaşır değiştirmeyiz. Daha doğrusu çarşaf değiştirmeyiz. Gelecek hafta pazara kadar bizi idare eder diye düşünüyorum. Yani 7 değil 8 gün. Güzel yani bence. 8. günde değiştiriyoruz ya zaten. 4, 4, 8 bence ideal. <laughs> Böyle bir plan yaptım yani küçük hesaplar kafamda. Bu hafta bayağı yoğun geçecek çünkü 4 gün sadece çalışma günü ama yapmam gereken işler hiç 4 günlük gibi değil <laughs> işte. Ve evle de ilgilenmem lazım. Aynı zamanda işte valiz yapmamız lazım. Ne olursa olsun 4 gününe gidiyoruz. Biraz yolluk yapmam lazım. Çünkü çok uzun bir yola gidiyoruz. 7,5 saatlik bir araba yolculuğu olacak. Dün ben elendim arkadaşlar yazdım. Umarım yazmışımdır yani. <laughs> Böyle videonun altına. Çünkü konuşacak fırsatımız olmadı dün. Onu bir kısaca anlatmak istiyorum. V60'nin çok birkaç video öncesinde bahsetmiştim. Böyle beyaz bir aparat almıştım Türkiye'den. Hatta demiştim ki ben bundan bir tane daha alayım. Şimdi ben onu belki de ben yanlış yaptım bilmiyorum. Belki de yıkamamak gerekiyordu. Onu da hiç bilmiyorum. Ben onu beyaz sabunla yıkadım. Böyle ilkinde böyle biraz tadı gelir gibi oldu sabunun. Yalan değil ama ben çok sallamadım. Sonra çok arındırmama rağmen, defalarca durulamama rağmen, yani kağıt kullansam bu kadar kaynağı israf etmeyecek kadar su kullanmama rağmen, kaynar sudan geçirmeme rağmen, tutmama rağmen o kadar kötü bir kahve tadı oldu ki hem bezin tadı geliyor hem sabun tadı geliyor. Yani yaptığım gerçekten emeğe yazık. Onu öncesinde böyle hazırlamama, sonrasında ona yaptığım dışarıda <laughs> şey var da, inşaat var da onun sesi geliyor. Gerçekten onun sonrasında yaptığım bakıma gerçekten yazık. Ve kullandığım su miktarına da yazık. Tabii ki belki de ben yanlış kullandım ama defalarca durulamama rağmen o sabun tadı geçmiyor. O yüzden ben burada elendim. <laughs> Sürdürülebilirlik konusundaki attığım bir adımdan elendim. Ve bugün ya da yarın markete gidip kendime bir kağıt filtre alacağım. Çünkü böyle olmuyor yani. Gerçekten yapamadım. O yüzden de dedim ki Bunu da kısaca anlatayım. Belki dediğim gibi ben yanlış yapmışımdır. Ama yani onu bir şekilde arındırmak gerekiyordu. Yoksa çok pis bir görüntüsü olacak. Belki de yapmamak gerekiyor. Onu olduğu gibi kullanmak gerekiyor. Ama öyle bile olsa gerçekten bez tadı geliyor ve hiç güzel değil. Yani kumaş yiyorsunuz gibi bir tat geliyor ve kokusu da çok kötü. Kahvenin kahve gibi kokmadığı bir şey olduğunu düşünün. Yani gerçekten çok kötü. O sabah ilk böyle içinize çektiğiniz kokuyla birlikte hani böyle bir oh dersiniz, sonra ikinci yudumla birlikte de, daha doğrusu ilk yudumla birlikte de böyle bir boğazınıza ilk geçer ve dersiniz ki oh tamam gün başladı, sakin başladım falan dersiniz ya, ben öyle diyorum yani. O yüzden ben elendim buradan. Bunu bir kısaca anlatmak istedim size. Ama önerileriniz varsa bekliyorum. Artılmamış filtre kağıdıyla bence devam edebilirim diye düşünüyorum. Yani böyle şu anki <laughs> sürdürülebilir alışkanlıklarımdaki güncelleme. Yorumlarınızı da bekliyorum. Umarım çok çabuk geçen ve bütün işlerimi yaptığım, bütün işlerinizi yaptığınız bir hafta olur sizin de. Siz bu videoyu galiba 3-4 hafta sonra izleyeceksiniz. Öyle bir geriden geliyoruz. Çünkü stokta çok video olduğu için haftada 3 kez video koymama rağmen 3-4 hafta geriden geliyorsunuz. Yani geriden izliyorsunuz daha doğrusu. O yüzden umarım siz de bu videoyu izlerken bütün bir haftanız çok güzel geçmiştir. Geçiyordur ya da geçecektir. Çok teşekkürler şimdiden izlediğiniz için ve en kısa zamanda tekrar görüşeceğiz. <laughs>
Dün yaptığımız içli köfteleri yeme zamanı geldi. İçli köfteler yuvarlak yapamadık dün bir şekilde. Dolapta da bunlar var ve pazartesi öğle yemeği.
Başımı kaldırmadığım bir pazartesi oluyor. Gerçekten gözlerim falan ağrıdı. Saat 3 ve henüz işlerimin bir kısmını henüz yapabildim. Ve şöyle bir şey daha var. Of, o kadar boynum ağrıdı ki anlatamam. Şimdi saçımı falan topladım ya, ağırlık oldu resmen kafamda. Henüz daha şurayı bile toplayamadım öğle arasında, ancak yemek yiyebildik ve yargı izledim biraz da olsa. İyi oldu. Akşam izleyeceğim <laughs> devamını da. Ve akşam da çalışmam lazım galiba. Çünkü bu hafta 4 gün olması benim için hiç iyi olmadı. Çünkü ayın 10'una kadar deadline olan yapılması gereken bir iş var. Ve ben onu hani sanki bir hafta varmış gibi düşündüm. Halbuki bu perşembeye falan yapılması lazım. En geç salı. Ama cuma ve pazartesi çalışılmadığı için Paskalya'dan dolayı ben onu atlamışım. O yüzden böyle sıkıştırılmış bir 4 hatta 5-6 güne 4 gün iş yapmam gerekiyor. Yani 6 günlük işi 4 günde yapmam gerekiyor. O yüzden Biraz benim hatam <laughs> olmak üzere biraz sıkıştım. Yani dolayısıyla Brüksel'e gitmeden önce bunların hepsini halletmem gerekiyor. O yüzden henüz birine başlayamadım çünkü böyle bir sürü ticket vardı. Onları kapattım. Gerçi ticket kapatmaya da bayılıyorum. En sevdiğim iş yani. Neyse. Öyle yani. Şimdi ben devam edeceğim. Bir selam vereyim dedim. Arkadaşımıza ev hediyesi aldık. Onun gelmesini bekliyoruz. Ve bir arkadaşımız da eBay'den bizim buradan bir şey almış. Onu almaya gideceğiz akşam. Böyle hani çıkmamız gerekiyor yani. Bugün ve akşam da çalışmam gerekiyor. O yüzden biraz böyle 200 saat falan daha konsantre bir şekilde çalışıp bu işlerin en azından aklımdaki kısmını bitirebilirsem eğer bu hafta çok rahat geçecek ve yola böyle iç huzuruyla çıkacağım. İşleri arkada bırakmak en sevmediğim şey. Orada çalışmak istemiyorum. Bilgisayarımı götürüp çalışabilirim ama gerçekten orada çalışmak istemiyorum. O yüzden kendimce, kendim için <laughs> ekstra mesai yapmak zorunda kalabilirim bu hafta. Evet. Şimdi böyle bir anlatayım, bir iç huzurla konuşayım istedim. Ikea'nın kahvesini denedik. Ikea alışveriş videomda görmüşsünüzdür belki, böyle indirimli bir kahve vardı. Mavi renkte çekirdek. Onu denedik. O kadar ağır ki. <laughs> Yani çok kötü. Bayağı bildiğiniz çok kötü bir kapsül kahve tadında. Yanık böyle bir kapsül kahve tadında. O yüzden hiç sevmedim. Hiç tavsiye etmiyorum. Şimdiden daha Nisan bitenler gelmeden şimdiden söyleyeyim dedim. Daha ilk kez denemişken. Böyle şimdi ben çalışmaya döneyim. Günün geri kalanında görüşeceğiz. Evet, eve şu anda girdik. Şu anda değil de bir 10 dakika falan oldu. Arkadaşlarımız için aldığımız scooter'ı kilere koyduk. Şimdi birkaç bir şey aldım DM'den. İlginizi çekecek kısmını <laughs> göstermek istedim. Ve böyle çok kısa ve çok basit bir şey yapıyoruz. Karpuz peyniri yapacağız bugün akşam yemeğinde. Çünkü zaten öğlen içli köfte yediğimiz için yeterince tokuz. Sadece böyle artık benim karpuzu yememiz lazım. Çünkü 2 gün yiyeceğiz ve Perşembe günü aslında yola çıkacağız. <laughs> Hani bundan sonra 3 gün falan var. 2-3 gün yiyeceğiz. Onun için karpuzu da yememiz lazım diyerek bunu çıkarttım. Biraz yarım bir peynirimiz vardı. Ve bir de ta Leipzig'lerden <laughs> aldığımız ekmekten ısıtacağım. Böyle dilimletmiştik. Ayırdığım poşetten bir dilim kalmış. Ondan yiyeceğiz. Buradayım.
Şimdi onu yaparken Emily Canham'ın vloglarını izliyorum. Çok seviyorum o kızı. Yeni takıntım diyebiliriz. Böyle British aksanıyla çok tatlı konuşuyor. Böyle hayatını gerçekten büyük bir şeffaflıkla anlatıyor. Ben bu kadar şeffaf mıyım emin değilim ama kendime çok yakın buluyorum. <laughs> O yüzden çok izliyorum bu ara onu. Şimdi karpuz kesmeden önce kısaca aldıklarımdan bahsedeyim. Sonra yemeği hazırlayalım. Dünkü bitenler videosunda bahsetmiştim şu Kaufmann ürünlerinden. İzlemediyseniz Şubat bitenlerde her boyunu aldım bulabildiğim. Küçük, büyük ve tüp formunda olan. Bunları gerçekten çok seviyorum. Bu arada ihtiyacım vardı. Bir tane bazada vardı. Yedek olsun diye aldım bunu. Bunu da belki arabaya koyarım ya da şunu belki arabaya koyarım, bilmiyorum. Bunlardan böyle birer boy aldım. Bu da çantamda dursun. Çok soğuk havalarda diye düşündüm ya da şunu alırım, bilmiyorum. Yani bunu gerçekten öneririm. Çok çok seviyorum bunu. Asetonum bitmek üzereydi. Bir tane yedeğim vardı diye hatırlıyorum ama emin olamadım. Bir tane aseton aldım. Bir de şöyle bir güneş kremi aldım Garnier'in. Ben de bunun aynısının büyüğü var. Ama bu kids için olanıymış. Yani daha doğrusu bendekinin küçüğü yok maalesef. O yüzden kids olanını aldım. Böyle aşırı da hoşuma gitti paketlemesi. Yani fiyatı da uygun sayılırdı. Ve böyle seyahatler için ideal olur diye bir tane de bundan almak istedim. İlginizi çekecek kısmı bence bu kadar. <laughs> Sonrasında da hep böyle işte deterjan falan aldım. Ve onları da çekmedim market videosuna. Bir tık pişmanım çekmediğim için. Ve bundan aldım bir tane 120'li. Bunun fiyatı ne kadar da hatırlamıyorum ama 4 numarasını aldım. Belki 2 numarası mıydı bendeki, emin değilim ama bir tane büyük olandan aldım. Yarın kahveyi bununla içeceğiz.
Günaydın. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor ve 5.30'da uyandım. Robot şimdi banyoyu süpürüyor. Buradaki çamaşırları topladım. Bulaşıkları yerleştirdim. Şimdi kahve yapacağız. <laughs> Bir de kendimi göstereyim. Bugün zor uyandım. Ama uyandım yine de. Bakalım dün aldığımız şu filtre nasıl?
Çamaşırlar toplandı. Burada birinin iade edilmesi gereken bir kargo var. O geldi aklıma, onu yapacağım. Bilgisayarımı kurdum. Robotun ayağına takılabilecek her şey kaldırıldı. Ve banyodan çıkması bekleniyor.
Bugün videoda olduğumu unutmuşum resmen. Sabahtan beri o kadar çok şey yaptım ki. Bir an öyle bir gözümü ovuşturdum ki göremedim kamerayı.
Sabahtan beri o kadar çok şey yaptım ki şu an için iyi gidiyoruz. Yani planın içinde gidiyoruz gibi geliyor bana. Akşamla çalışacağım bugün. Çünkü hani en kötü Perşembe günü çok daha rahat olurum diye düşünüyorum. Çünkü yarın sabah Almanca dersim var. O yüzden ödevimi yaptım pazar günü. O yüzden rahatım şu an. Ödevimi yaptığım için <laughs> rahatım. Hava da bir açıyor, bir kapatıyor, bir üşüyorum, bir terliyorum. Evin içi böyle çok kalorifer yakmamamıza rağmen çok sıcak oldu bir an. Güneş var dışarıda ama aslında -2 derece. Enteresan o da. Sonra böyle kafamı toparlayamıyorum 5 saat uyuduğum için. O yüzden bugün 3. kahvemi içiyorum. En sevdiğim bardağımda. Çünkü gerçekten kafamı toplamaya ihtiyacım var. Bir iki saat daha çalışmam lazım. Onun için bir kahve daha <laughs> içeyim istedim. Ama bugün yine erken yatacağım. Çünkü sabah yine erken kalkayım. Bugün çok güzel bir şey yaptım kendim için. Hafta sonu günlüklerini, daha doğrusu 2 gün önce çektiğim videoyu editledim ve YouTube'a yükledim. Ve dün değil evvelsi gün çektiğim böyle 10 dakikalık bir güneş bulup çektiğim Bitenler Şubat videosunu da yükledim. Yani aslında tam olarak bir ay geriden izliyorsunuz şu anda haftada 3 video yüklememe rağmen. Benim için çok çok iyi oldu. Çünkü bu haftada 2 video daha çıkartacağım. Home Office günlükleri şu anda izlediğiniz video ve market alışverişini belki çıkarabilir miyim bu hafta bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi gideceğiz. Neyse böyle sürekli aklımda dolanıyor ama böyle artık çektiğim video bir gün sonra düzenleyecek duruma geldim. O yüzden çok güzel oldu. Stoklarımın hepsi bitti. Sabah erken kalkmalar gerçekten çok işe yaradı. Sonra Amazon ürünlerinden bahsetmiştim sabah. 2 tane balaklava almıştık. Bana yeşil aldık hatta. Belki göstermişimdir, hatırlamıyorum. Sonra güzel gelince aynı satıcıdan bir de lacivertini aldık Mert'e. İptal oldu birden. Sonrasında biz bir daha söyledik aynı satıcıdan ve bize bir tane daha geldi. Ve iptal olan da geldi. Yani aslında bizim hatamız, ben bir türlü vakit bulup da müşteri hizmetlerine bağlanamadım kendi bilgisayarımı açtığımda. O bir şekilde müşteri hizmetlerine bağlanma saatini hep kaçırıyordum. Sabahları sadece açtığım için bilgisayarı uzun bir sürede. Sonra aslında öğrendim ki satıcı iptal etmesine rağmen bizden parasını almış ürünün. Yani ben kimseye mağdur etmemişim günün sonunda. Ben hani en azından iade edeyim ya da bizden parasını çeksinler istedim. Ama en azından öyle bir şey olmamış. Ve Amazon'un en sevdiğim yanı da şu: Amazon Almanya'dan bile sipariş verseniz istediğiniz dilde müşteri temsilcisine ulaşabiliyorsunuz. Bu müthiş bir şey. Yani Türkçe bağlandım tabii ki <laughs> ve inanılmaz kolay anlaşıyorsunuz. O yüzden gerçekten böyle bir şey eğer Amazon'daysa 5 euro bile fazlaysa, 10 euro neyse işte %5'e 10'a kadar fazla da olsa gerçekten Amazon almayı tercih ediyoruz. Sırf bunun için. Ben biraz kahve içeyim, olmazsa bir ayılayım.
Çünkü bu işin sonu iyi değil. <laughs> Çalışmam lazım. O yüzden bir kahve içeyim. Yine görüşeceğiz. <laughs> Nasıl göründüm ilk kez? Biraz önce baktım. Bugün haftanın son günü. Dün hiçbir şekilde video çekemedim. Çünkü sabah böyle 7.30'a falan uyandığım için günün tamamı birden geçti ve hiçbir şey anlamadım. Bugün 5'te hatta 4.30'da uyanmama rağmen yine bir şey yapmadım. Çünkü sadece film izledim bugün. Bugün de böyle bir gün oldu. Video editlemedim. Zaten sadece şu anda elimde bu içinde bulunduğumuz video var. O yüzden çok da önemli değil diye düşündüm. Ne yapmadım. Daha böyle hiçbir şey yapmadığım bir sabah oldu. İyi geldi aslında. Sanırım akşam <laughs> Brüksel'e gideceğiz ve bu da bir başka bir videonun konusu. Ama yola hiç hazır değilim gerçekten. Hiç hazır değilim. Çok yorgunum. Karnım çok ağrıyor. O yüzden yani hiç iyi bir modda değilim. Evde ne var ne yok diye şöyle bir baktım ve ona göre öğle yemeği hazırlayacağız. Zaten birlikte yaparız onu da. Ama yani ev yola hazır ama ben değilim. Böyle. Şimdi çalışmam lazım. Tatile girmeden birkaç bir şey halletmem lazım. Ve huzurlu tatile çıkmak için belki işleri bitirmek bir motivasyon olabilir.